Ne offside'ı ya, ne offside'ı?
Oo, maç mı var? Oh. Ne haber?
Sıkıldım ya. Yat Allah yat. Okula bile giderim yani.
Ne?
Okula bile giderim.
O derece yani. Annen nerede oğlum?
Bilmem, buralardadır. Baba, sana bir şey söylemem lazım.
Hı. Söyle oğlum. Söyle bakalım.
Annem o günden beri pek iyi değil. Geceleri ağladığını duyuyorum. Beş dakikada bir gelip oğlum iyi misin diye soruyor. İyiyim diyorum, inanmıyor. Korkuyorum vallahi.
Oğlum benim. Sen şimdi bunları hiç takma kafana, tamam mı? Söz mü? Tamam, ben bir bakayım anne.
Tamam.
Hadi. Geliyorum şimdi. Begüm. Begüm.
Ağlamak güzeldir. Süzülürken yaşlar gözünden. Sakın utanma.
Artık buradasın değil mi?
Yani gidiyorsun olmuyor. Kalıyorsun o da olmuyor.
Kal işte ya. Burada yaşa, mesleğini yap.
Hangi meslek Sema? Kaç tane yere başvurdum. Adımı soyadımı internete yazınca ne görüyorlar biliyor musun? Adliyeden ellerim kelepçeli çıkıyorum. Kim işe alır beni ya?
Haklısın. Buluruz bir çaresini, merak etme sen. Poyraz'la ne yaptınız bu arada?
Bir kere görebildim. Yani merak ediyorum, dağıldı adam.
Tabii.
Son konuşmamızda pek iç açıcı değildi. Zaten zamanının çoğunu Begüm'le geçiriyor.
Ağlamak senin kara dünyada hala sevdiğin ve hissettiğin tüm güzelliğin ve çirkinliğinle var olduğundur, var olduğundur. Ağlamak güzeldir. Süzülürken yaşlar gözünden sakın utanma.
Begüm ne yapıyorsun?
Beni kötü bir anne olmakla suçladın. Artık yapamayacaksın.
Begüm. Ne demek istiyorsun?
Sen hep iyi bir baba oldun. Mükemmel bir baba. Ben Ayşegül kadar giremedim Sinan'ın kalbine.
Begüm. Saçmalama ne olursun. Nereden çıktı şimdi?
Yalan mı? Kötü bir anne değil miydim ben? Sarhoşun, ay yaşın biri değil miydim senin gözünde?
Begüm. Şimdi hiç doğru bir zaman değil. Şimdi hiç sırası değil. Yapma ne olur.
Oğlumuz içeride yatıyor. Neden diye hiç düşündün mü? Mükemmel baba. Yok. Ben seni suçlamayacağım. Senin bana baktığın gibi bakmayacağım sana. Sinan senin yüzünden vuruldu demeyeceğim.
Ben artık değişeceğim. Artık tek yudum yok. İyi bir anne olacağım.
Tamam Begüm, tamam. Ben sana haksızlık ettim, tamam. Ben yaptım. Benim suçum, bu da benim suçum, tamam. Bu dünyadaki bütün kabahatler benim suçum Begüm. Hepsi benim suçum, tamam. Tamam. Atlatacağız. Tamam mı? Sana söz veriyorum. Atlatacağız. Söz. Lütfen sakin ol. Kendini toparla. Tamam mı? Sinan seni böyle görmesin, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam.
Poyraz'la her şey bitti mi yani?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.